Tokat'ta İstikbal Göklerdedir projesi kapsamında bir grup öğrenci maket uçaklarını deneme imkanı buldu. Ayrıca kulüp öğretmeni Müslim Kaçmaz da projenin detayları hakkında Tokat Bölge Müdürümüz Murat Onur'a bilgiler verdi.
Efendim, İstikbal Göklerdedir projesi kapsamında Tokat'taki genç arkadaşlarımız adeta uçaklarıyla, helikopterleriyle Tokat semalarında gezinmeye başladılar. İşte görüyorsunuz, hemen kameraman arkadaşım göstersin. Gençlik Spor Bakanlığı'nın desteklediği bir proje kapsamında Tokat merkezde helikopter ve maket uçaklarla genç arkadaşlarımız yeteneklerini geliştiriyorlar ve havacılıkla ilgili izlenimlerini, isteklerini Tokat'ta dile getirmeye başlıyorlar. Tabii projeler var. Projeler kapsamında alındı bunlar. Bunlarla ilgili de biz hocalarımızdan gerekli detayları, bilgileri alacağız diyelim. Öncelikle merhaba diyelim hocam. Sizi tanıyabilir miyiz?
Müslüm Kaçmaz, Tokat Endüstri Meslek Lisesi'nde öğretmenim. Havacılık kulübümüz var. Aynı zamanda Tokat Ekonomik Kalkınma ve Meslek Edindirme Derneği'nin dernek başkanlığını yapıyorum.
Peki hocam, nedir bu gençlerin, arkadaşlarımızın elinde helikopterler, uçaklar? Nereden aldınız bunları?
Gençlik Spor Bakanlığı'nın dernek olarak bir proje hazırladık. Projemiz öğrencilerimizin kişisel gelişimlerini daha iyi konuma getirebilmek, onlarla uğraşabilmek, onları topluma kazandırmak, bir araya gelmek, barış ve şunu söyleyeyim, güzel hobiler edinmelerini sağlamak amacıyla böyle bir çalışmaya başladık.
Bir proje hazırladınız.
Projemizde evet hazırladık.
O projeyi Gençlik Spor İl Bakanlığı'na gönderdiniz.
Bakanlığı tarafından kabul edildi.
Kabul edildi. Kaç liralık bir projeydi?
40.000 TL'lik küçük bir proje. Fakat biz bunu gençlerimize yönelik yapıldığı için çok büyük bir proje olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Gençlerimizle burada bizim faaliyetlerimiz var. Tokat'ta öğrencilerimizi, gençlerimizi, üniversite öğrencilerimizi bir araya getirmek, bunlarla birlikte bu model uçak yapmayı öğretmek, aynı zamanda yazılım kültürünü de öğretmek gençlerimize. Biliyorsunuz bir dünyada bir yazılım denilen bir furya var. Bu yazılım konusuna da gençlerimizi erken yaşta tanıştırmak amacındayız. Proje faaliyetlerimizde biz pikniklerimiz var. Pikniklere gideceğiz. Havaların güzel olmasıyla birlikte orada öğrencilerimizle birlikte evet, siz de geleceksiniz.
Biz de geleceğiz.
<laughs> Evet.
Yemek olunca dayanamıyorum. Değerli izleyenler, biliyorsunuz.
Sonra bu pikniklerde çocuklarla hem piknik yapacağız hem uçakları, helikopterleri uçuracağız. Güzel zamanlar geçireceğiz. Bunun yanında proje kapsamında RC kontrollü model uçak ve RC kontrollü helikopter eğitimi vereceğiz. Türkiye'de, ülkemizde havacılığın güzel olduğu yerler var. Şehirlerimiz var, havacılık müzelerimiz var. Bu çocukların hiçbirisi belki de onu görmediler. Biz oralara bir gezi planımız var. Bu Ankara Türkkuşu, Eskişehir'de İnönü, İzmir, Selçuk ve Muğla.
Hı hı. Bunların hepsini proje kapsamında mı yapacaksınız hocam?
Evet, bunlar bir haftalık bu çocuklar gezisini karşılayacağız bu proje kapsamında. Ve model uçak yarışması düzenleyeceğiz. Model helikopter yarışması düzenleyeceğiz. Bu yarışmada birinci olanlara ödüllerini vereceğiz.
Hı hı. Peki hocam bu pilotla özendiriyor mu?
Gençlerle birlikte hareket edeceğiz. Şu anda bu helikopterle gerçek helikopterin uçuş mantığı arasında hiçbir fark yok.
Hı hı.
Buradaki uçakla normal bir uçağın uçuş arasında hiçbir fark yok. Bizim 19 Mayıs Üniversitesi ile yine bizim ortaklaşa biz gerçek bir uçak yapma planımız ve projemiz var. Yani onun üzerine şu anda tasarım aşamasında görüşmeler devam ediyoruz. Öyle bir projede hazırlıyoruz yani.
Peki proje koordinatörümüzü sizi tanıyalım.
Evet, ben Ömer Faruk Kaçmaz. GOP Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 3.
Hı hı.
sınıfım.
Hı hı.
Projeyi babamla beraber hani yaptık. Ben daha önce oldum. Babam da bana tabii iyi bir projeci olarak yardım etti.
Hı hı.
Hani bu öğrencileri iyi bir konuma getirelim. Hani biliyorsunuz lisede ya da Tokat'ta diyelim çok böyle etkin bir faaliyet yok. Hani yapabileceğimiz ama bu faaliyetlerle hani insanlar daha güzel zaman geçiriyor. Daha güzel zaman geçirince de eve gidince ders çalışma ortamı daha iyi oluyor. Hani kafasında bir şey kalmıyor insanın. Hani biz bunları gerçekleştirelim dedim. Babam zaten genel konuları değindi. Hani güzel bir proje yani.
Peki teşekkür ediyoruz sana. Hemen şöyle arkadaşlarımızın yanına gidelim. Merve'ye söz verdik. Merve ile konuşacağız dedik. Merve soyadın ne?
Çakmak.
Merve, kaç zamandır bu helikopter veya işte havacılık sevdan var diyelim. Havacılığa ilgin var.
Ya bayağıdır vardı aslında da böyle bir şey olduğu için de böyle bir şeyin içinde olduğumuz için de mutluyuz.
Ne kadardır bu projenin içerisindesin? Kaç yıldır yani hocanlarınla birliktesin?
Yeni, yeni.
Kaç aydır? Yeni başladın daha.
Aha, yeni başladım.
Peki hiç uçurdun mu?
Hayır.
Daha hiç uçurmadın değil mi?
Aa, daha denemedik.
Şimdi daha ilk defa deneyeceksin.
Evet.
Peki senin isim ne?
Abide.
Abi de sen uçurdun mu daha önce?
Hayır, ben de yeniyim.
Sen de yenisin. İlk defa uçuracaksın.
Evet. Evet.
Var mıydı hevesin böyle helikopterlere?
Tabii ki.
Peki gerçeğine hiç binme imkanı buldun mu? Uçak ve helikoptere.
Hayır. Hayır olmasını isterdim ama olmadı. <laughs> Evet.
Olmasını isterdim ama olmadı diyorsun. Gel kardeş seni de tanıyalım. Elinde bir kocaman bir uçak var böyle. Bu ne?
Bu Wing Dragon Sportis uçak.
Hı.
10 yaşımdan beri bunlara ilgi duyuyorum. Bu zamana kadar hep uçurdum, denedim. Yani güzel bir uçurabildim, evet.
Uçurabildin mi? Demin şurada düşürdün.
<laughs> Onun kanadı şey oldu diye kırıldıydı.
Uçuramam.
Deneyeyim dedim. Ondan sonra gitti işte.
Gitti. Peki gerçek uçağa bindin mi?
Binemedim. Binmedim yani.
Merak ediyor musun? Gerçek kokpit nasıldır?
Ediyorum.
Peki hocam şey yapacağız diyor, uçak yapacağız diyor.
Bu çocuklarımızı bu tesislere götürdüğümüz zaman bunlara imkan bulacaklar. İşte bizim amacımız, bizim o uçağın kokpitine bindiği andaki, uçağın içerisine bindiği andaki mutluluklarını yaşattığımız zaman bizim bu kadar alnımızın terini sildiğimizin mükafatını biz o şekilde göreceğiz hocam.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sevgili izleyenlerimiz, arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Helikopterlerle, uçaklarla Tokat semalarında birazdan gösteri yapacaklar. Tabii bunların yanı sıra özel kameralarla donatılmış multikopter var. Bunlarla Tokat semalarında Tokat'ın fotoğrafını çekebiliyorsunuz, kamera sistemini alabiliyorsunuz. Bunlar artık teknoloji ilerledikçe biliyorsunuz her türlü izleme ve gözetleme imkanına elverişli oluyor. Tabii bizim de işimize yarayabilir aslında. Bizler kamera arkasında konuştuğumuz konuları, yukarıdan çekim yapamadığımız konuları bu şekilde Tokat merkezde, Tokat semalarında bu şekilde işte fotoğraflayarak, görüntüleyerek sizlere aktarma imkanımız olabilir. İnşallah biz de böyle bir aleti alırız televizyonumuza, gökyüzünden sizlere el sallarız diyelim. İşte görüyorsunuz hocamız şu anda uçuruyor. Hocam bunun özellikleri nedir? Hemen kısaca ondan da bahsedelim arkadaşımız çekerken.
Bunun özellikleri 500 metre mesafeye gidebiliyor. Bu multikuatların en önemli özelliği havada sabit durma yeteneğine sahip olduğu için üzerindeki fotoğraf makinesini titretmeden ayarlamışız. 2 saniyede bir fotoğraf ayarladık ve fotoğraf çekiyoruz. Biz bunu 3 sene öncesinden almıştık yine bir proje kapsamında. Bu projeden kapsamında aldığımız zaman 80 bine yakın havadan fotoğraf çektik. Tokat'ımızın Muğla'da ve İstanbul'da hava fotoğrafları sergisini açtık. Bu çektiğimiz fotoğraflardan derlediğimiz fotoğraflarla. Bu fotoğrafları yine Tokat'ta, Nova'da ve Kültür Sarayı'nda sergileme imkanını bulduk. Fırsatımız oldukça da bunu şey yapıyoruz, çekiyoruz.
İşte görüyorsunuz sevgili izleyenlerimiz, Tokat'ta genç arkadaşlarımız kendilerine güzel bir uğraş bulmuşlar. Zevkli bir iş, hevesli bir iş. Biz hep diyoruz ya işte gençlerimizi desteklemeliyiz. Gençlik ve Spor Bakanlığımız başta olmak üzere efendim Tokat Valiliğimize, çok kıymetli öğretmenlerimize ve bu işe gönül veren tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Tokat'ta böyle güzel alışkanlıklar umut ediyorum ki gelecek nesillerinde dikkatini çekecek bizim haberimizden sonra bu konuya ilgi, merak daha çok artacak. Hocamı bulmak isterseniz de Tokat Endüstri Meslek Lisesi'nde gelip burada sorduğunuz takdirde hocamla bağlantıya geçebilirsiniz. Bu işe merakları da duyurul diyelim. Emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürlerimizi bir kez daha sunalım. Haber bitti.